Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa ve Ziya Ağa Orhan'ı kurtardı mı?
Samurai sword on my back. Know how to act. Maybe you should relax.
İfaka Şehmuz ile evlenecek mi?
Maybe you should relapse.
Ferit ve Suna evlendi mi?
Just kidding.
Seyran ve Akın evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Halis Ağa ve Ziya Ağa Orhan'ı kurtardı. İfaka Şehmuz'la evlenecek. Ferit ve Suna evlenmedi. Seyran ve Akın evlenecek.
Stop, stop.
Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.